Herkese selamünaleyküm uşaklar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyunla beraberiz. Evet arkadaşlar, oyun serimizi yine devam ediyoruz. Yine güzel maceraları devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar bir tane oyun yükledim. Böyle çok sevimli animasyon işte şey varmış. Güzel güzel şey varmış. Resim işte resim yapıyoruz. Her neyse bugün e, öyle bir oyundan falan oynuyoruz. İsmini pek okuyamadım ama yani benim de pek İngilizcem sıfır <laughs> diyelim. Pek İngilizce bilmiyorum ama öğreneceğim yakın bir zamanda. Her neyse arkadaşlar, bu arada e, like atmayı ama sakın ama sakın unutmayın. Bu arada bir de kanalıma aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum diyorum ve buraya bir tane e, adam çizmemizi istiyor. Ne çizelim mesela buraya? Aa, şey, çöp adam çizelim mi, çöp adam? Çö çö Bence çizelim. Ne dersiniz? Ee, Steve yapalım. Aa evet lan, Steve olur. Evet. Tam bir dakika, Steve yapmaya çalışacağım ama nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Hop şöyle. Oldu mu? <laughs> Pek olmadı, bir dakika bekle. <laughs> Ya hayır. Bekle. Ay ya böyle değil. Bir dakika. Şöyle böyle. Ya hayır. Dur, nasıl yapacağım? Şöyle şöyle. Lan bu ne? Saçma sapan bir şey yapacağım ya. Şöyle kafasını çizeceğim, tamam mı? Kara bir kafası var. Evet ve gözleri de var. Dur ya. Ben normal çöp adam yapayım oğlum. Ben niye uğraşıyorum ya? Bekle. Şey yapalım ya. Kılıç. Ha. Hı. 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 <laughs> Dur ya. Aklıma ne geliyor arkadaşlar ya? Hiçbir şey de gelmiyor ki. Tamam tamam, ben çöp adam yapacağım abi. Bak bu şey kafası, dur kafası çok büyük oldu. Bu da şeyi önü. Bu da ayakları. Tamam. Güzel oldu mu? Yorumlara yazın. Hop.
Bence güzel oldu gibi ama ayaklarını pek yapamadım. Heh. İşte çöp adam böyle olur. Güzel, güzel, güzel. Güzel oldu mu arkadaşlar? Bence yorumlara yazın. Kafasının içini dolduralım mı? Yoksa böyle mi kalsın? Dolduralım. Sarı yapalım. Dur dur. Ben güzel bir şey yapacağım. Heh, bak gülen yüz yapalım. Gülen yüz. Tamamdır. Bak çok tatlı oldu. Oh, hello. Pe aa, isim verecekmişiz. Ne verelim bunun ismini? Ee, şey olsun. Savaşçı Güneş. Yok. Hmm. Tamam ya da Savaşçı Güneş koyacağım. Dur. Sa, sa, S nerede? Sa, sa, va, savaş, savaşçı, Güneş. Neden olmuyor? S, Güneş yazalım. Güneş. Savaşçı Güneş. Güneş. Niye olmuyor bu S? Güne oldu. Hmm. Savaşçı çöp adam yazalım. Savaşçı çöp adam. <laughs> Ee, savaşçı ee, oğlum bir dakika ya, ismini ne koyayım ya? Savaş koyalım ismini. Olur mu? Çünkü her bir filmde görüyorum e, adamların ismi hep Savaş, Savaş, Savaş. Ben, ben de senin ismini Savaş koydum dostum. Savaş. Bunun ismi şimdi Savaş mı oldu? Aa, bu da ne? Dur bakayım bir sesini açayım. <laughs> Sese bak lan. Dur şunu mı alacağım? Aa, bunu aldım. Arkadaş istiyor herhalde.
Tamam arkadaşı yapalım. Arkadaşı da neyden yapalım? Kırmızıdan mı yoksa turuncudan mı? Ee, kırmızı yapalım, kırmızı. Yine aynı şekil yapacağım. Dur ya, bu sefer arkadaşını başka bir şey yapalım. Ee, bu sefer kare yapalım. Ya! Steve oldu mu? <laughs> Ya of, yapamıyorum. Hmm. Tamam. Bu sefer yapacağım. Dur ya. Bu sefer uzun boylu yapalım. Yine yuvarlak kafası olsun, tamam mı? Bir dakika. Bir dakika. Heh. Oldu mu? Oldu gibi. Kendimize arkadaş yapacağız herhalde. Hop. Uzun kollu mu olsun? Heh. Azıcık zormuş ya. Öyle kolay olduğuna bakmayın. Heh, tamam, güzel oldu bak. Ya. Ya bu ne oğlum?
Ya çok saçma. Evet, sonunda yapabildim. Bence güzel oldu. Heh. Azıcık daha açalım ya. Heh. Bu sefer arkadaşımızın yüzünü yine şöyle yapalım. Şöyle. Dur, böyle değil. Ya. Oğlum dur ya. Şöyle şöyle. Böyle olsun mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Tamam, böyle olsun. Done diyorum ve diyeyim mi arkadaşlar? Dedim valla. İsmini ne koyacağız? Ee, ismi şey olsun bence. Şey ne olsun ya, benim bildiğim isim vardı ama şimdi bazı isimlerde ben arkadaşlar çok karışığımdır yani. Hmm, Ayaz koyalım ismini. Tamam, Ayaz güzel. Ay ya Ayaz Kral yazalım. Ayaz Kral. Dur ya. Ben onun ismini şey yüzünü yani diyecektim. Bir dakika, kaşları şey oldu. Hop şöyle şöyle, tamam. <laughs> Dur. Sanki bu tarafa bakıyor. Güzel. Ama dur ya, pek olmadı. <laughs> Üzgün üzgün şey. Dur kaşını.
<laughs> Dur. Lan oğlum. Heh, böyle. Bob. Bu ne lan Bob? Bob koymadım ki ben bunun ismini. Böyle olsun mu arkadaşlar? Tamam, bu da sıkıcı ee, çocuk. S- sıkıcı kral koyalım bunun adını. Sıkıcı kral. Olsun mu arkadaşlar sıkıcı kral? Ee, sıkıcı adam koyacağım. S K S dur. S K sıkı C sıkıcı adam adam. Evet, bunun da ismini yaptık. Dan diyorum diyorum ve dedim arkadaşlar. Evet, artık arkadaş oldu. Ana. Ha! Oha! Ne oluyor lan? Kötü oldu. Oha! Sıkıcı adam. Sıkıcı adam. Let's go. Hadi gidelim. Aa, ne oldu? Biz mi hareket etti? He, biz hareket ettirecekmişiz. Aa, kitabın içine girdi. Kitabın içine girdi. Herhalde biz de gireceğiz. Ve biz de kitabın içine girdik. Ve böylece savaş başlıyor. Oo. Bakalım şarkısı nasılmış arkadaşlar. <laughs> Abi şarkısı çok güzel. Evet arkadaşlar, video bitmedi tabii ki. Buraya kadar bitmez. Abi şu karakterimizin yüzünü değiştirelim ya. Aha. Ana. O da ne? Şurası da neresi? Anahtar nerede diyor. Ana. Sıkıcı adam götürüyor. Savaşçı Güneş ne yapacak?
Keşke yüzünü de çizeymiş, çizeymişiz de daha güzel olurmuş. Aa, bir tane kalem bulduk. Bundan ağaçları herhalde yapabiliriz diyor. Şey renklendirebiliriz ve e, güzel güzel şey çiçekler, böcekler yaratabiliriz. Dur bakalım, bir yapalım. Dur ya, ay ben bu oyunu pek bilmiyorum. Şuraya girsem acaba ne olacak? Ay ay ay, canımızı götürdü. Şöyle çizelim bakalım. Çok saçma oldu ama. Oo, güzel. Şurayı da yapalım. Güzel. Aa, bir tane daha kalbimiz oldu. Şunları da yapalım ki arkadaşlar. Çünkü doğaya bakmak güzeldir. Oo! Ah, ay ay canım gitti. Canım gitti, canım gitti, bekle. Ay bunu kullanması çok zor ya. Ay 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 canım gidiyor. Abi canım gidiyor. Ne yapacağım ben? Şunları da yapayım. Arkadaşlar bu oyunu açıklama linkine belki koyarım. Açıklama linkine o yüzden e, basabilirsiniz, yani bulabilirsiniz bu oyundan da. Bir dakika lan, şuraya git ha. Ama yazması bayağı zor. Onu söyleyeyim. Hah tamam, kalp. Oh be. Dur, nereye gideceğim ben? Hah. Güzel. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoya kaç like gelir hiç bilmiyorum ama atabildiğiniz kadar like ve yorum atın. Oha, canavar çıktı. Canavar çıktı. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ay ay ay. Ay ben ne yapacağım? Eyvah eyvah. Kesin kesin kaybettik burada. Dur şu ağaçları da yapayım. Abi ne yapacağız? Dur. Geçi Allah. Vurdu vurdu vallahi vurdu. E ne yapacağız? <gasps> Öldüm ya. Tüh. Evet, her şeyi tekrardan yaşayacağız şimdi. Evet, bu kalemi almıştık daha önce. Bakayım, anahtar nerede acaba? Benim elimde lan, kim olacak? <laughs> Arkadaşlar seslendirmeye bak ya. Iy, böcekler valla hiç ormana bakmıyorlar. Yazık yazık.
Arkadaşlar ve bu oyundan daha fazla da istiyorsanız like atıp ve kanalıma da abone olmak. İnşallah like atan herkes güzel. Aa, orada bir şey var. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun lan? <laughs> O canlı mı? Aa evet canlı. Köpek mi la o? Bizim köpeğimiz oluyor mu? Şöyle. Allah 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 Allah. <laughs> Çıldırdım ya. Hop hop hop. Abi ben o canavarla ne yapacağım ki? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Gidip burnumu yıkayacağım mı bu şey video bittikten sonra arkadaşlar ya. Bu arada yorumlara bir bakıyorum, hiçbir şey yazmamışsınız. Evet yine o canavar çıktı. E ne yap? He, şimdi anladım. Dur şurayı yapayım. Şuradaki ağaçları yapacakmışız. Anladım. Yapalım abi. Hadi lan şimdi karşı koy bana. Ne oldu? Ölüyorsun değil mi? Ölüyor. <laughs> Ne oldu? Öldü. Aha. Ana. Hey dedi. Canavarlar anahtarlarımızı attı, kuşlarımızı kaçırdı. Bazı bazı tarlalarımızı, her şeyimizi, kılıçlarımızı attılar. Ve bizim hayatımızı alt üst ettiler. Mağarayı kapattılar dedi. Yardım edin, yardım edin. O kalemden beni kurtar dedi. Tamam. Seni kurtaracağım arkadaşım, merak etme. Hop hop şöyle. Ha, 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 çok. İşte işte bu, hadi. Hadi bakalım. Aa, hemen şöyle şuraya da yap. Ha, aa, işte bu kadar. Sese bak ya. Bütün ağaçları yapabilir misin dostum? Dedi. Aa, herkes buraya saklanmış. Bak bütün herkes burada. Evleri yıkılmış ya, yazık. Aa. Gel dostum buraya gel. Dur şurayı pek yapmamışız. Heh, güzel. Selam. Hello. Şuradaki ağaçları da yapalım. Doğa iç içe baharla. Aa dur şurası neden olmadı? Tamam güzel. Arkadaşlar bu arada video çekmek için o kadar uğraşıyorum ki. E, bilmelisiniz yani. Ağaç yaptı. Aa, ağacı büyüttü. Oha. Merhaba.
Ben buradaki ağaçları yapıyorum abi, sen ee, boşuna yorulma yani. Hop. Güzel. Ha, ne oldu? Oha! Oha! Eyvah! Kaçın, kaçın. Aa! Seni nasıl kurtaracağım? Aa, bekle. Ağaçlara gel, ağaçlara, ağaçlara. Ağaçlara gel lan. Allah, bir dakika, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ağaçlara gel, öl, geber. <gasps> Aa, canavarı öldürdün diye şey verdi. Güzel. Aa, o ne? Thanks diyor. Bu ne? Alabiliyor muyum? Aa, aldım. Aa, bir tane daha kalbin oldu diyor. Aa, dört kalbimiz oldu. Bir, iki, üç, dört. Evet, dört. Güzel. Şu ağaçları da yapalım. Maşallah maşallah, şuraları da oh. Güzel güzel. Dur ya, orası açıldı. Orası acaba nereye gidiyor? Şöyle. Aa, kağıda ulaştık. Ve kağıtlar birleşti. Ve sayfayı tamamladık mı şimdi? Ne oldu? Herhalde tamamladık. Öyle bir şey. Aa! Ne oldu? Aa, ikinci bölüme mi geldik? İkinci bölüme geldik herhalde. Oo. Arkadaşlar ikinci bölümü de yapalım. Daha sonra bitireceğim. Oo. Vay canına. Karakterimizi değiştirebilir mi? Aa! Karakterimizi değiştirebiliyoruz. Oha! Arkadaşlar dur ya, şöyle ben yine aynısını yapacağım ama bu sefer şey yapacağım, bekle. Heh, öbürkü gibi yapacağım. Bir dakika. Dur ya, ağzını. Ya olur musun artık? Dur dur bekle. Savaş koydum ismini.
İşte tamam. İşte çöp adam böyle olur. Tamam, zaten ismi Savaş. Sadece görüntüsünü değiştirmek istedim. Güzel. Down dedik. Loading. Ne oldu? Aa. Sayfayı bulduk herhalde. Vay canına. Ay ne oldu reklam? Aa, kazma bölümüne geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bunu daha e, sonraki bölümde yapabilir miyiz ya? Bunu daha sonraki bölümde yapalım abi. Evet arkadaşlar. E, oyunumuz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten e, böyle oyunları size tanıtmak beni benim içimi rahatlatıyor arkadaşlar. Gerçekten. Yani efsane bir oyunmuş arkadaşlar. İnşallah bu bu kanala abone olursunuz ve beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar e, Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Mehmet Güneş Yıldız'ı diye takip edebilirsiniz her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.